AK Parti Muğla Milletvekili Adayı Yakup Otgöz, on dört Mayıs Pazar günü yapılacak Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçim çalışmaları kapsamında Fethiye'de çarşı ve pazar esnafını tek tek ziyaret etti. Ziyaretlerde Yakup Otgöz'e, AK Parti Fethiye İlçe Başkanı Turhan Kovancı, Seydikemer Belediye Başkan Yardımcıları Mustafa Karakuş ve Ramazan Kaynak, İlçe Kadın Kolları Başkanı Gülhanım Boz, AK Parti Fethiye Gençlik Kolları Başkanı Sinan Cengil ve ilçe teşkilatı eşlik etti. Esnaf ziyaretlerine ilçe binası önünden başlayan Milletvekili Adayı Yakup Otgöz, çarşı esnafını ziyaret ederek Salı pazarına geldi. Pazarcı esnafıyla tek tek selamlaşan Otgöz, esnaftan alışveriş yapmayı da ihmal etmedi. Yoğun bir ilgiyle karşılaşan AK Parti Muğla Milletvekili Adayı Yakup Otgöz, vatandaşlarla hatıra fotoğrafı çektirdi.
Biliyorsunuz seçimlere şurada aşağı yukarı yirmi beş gün bizim zaman kaldı. Bugün bizim Fethiye programımız var. Fethiye programını arkadaşlarımızla birlikte başladık ve şu an bizler esnaftan başladıktan sonra pazar yeriyle birlikte devam ediyoruz. Allah herkesten razı olsun. Yani büyük bir teveccüh var, büyük bir destek var. İnşallah sadece burada değil, Muğla'nın her tarafında var. Biz bugün burada, yarın Dalaman Ortaca, bayramdan sonra da Bodrum, Milas, Yatağan gibi dolaşıp geleceğiz. Ama biz gece gündüz çalışacağız ve AK Parti'den biz üç milletvekili bekliyoruz. Bu öyle şaka maka değil, Allah'ın izniyle biz üç milletvekilini buradan çıkaracağız. Onun için gece gündüz çalışıyoruz. Tabii bu seçim çok önemli. Cumhurbaşkanımızın birinci turda seçilmesi lazım. Cumhurbaşkanı birinci turda seçmek için sizlere, hepimize ihtiyacı var. Bir oyun bile önemi var. Onun için gece gündüz çalışacağız ve inşallah Cumhurbaşkanımız da birinci turda millet Cumhurbaşkanı seçeceğiz. Birinci turda milletvekillerinde üç yüz birin üstünde bir çoğunlukla mecliste temsil edeceğiz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Tabii Ramazan bayramı yaklaşıyor. Ben tüm vatandaşlar mübarek Ramazan bayramı tebrik ediyorum. Ülkemize ve tüm İslam ülkelerine hayırlar getirmesi diliyorum. Ben Fethiye'nin de bizi destekleyeceğinden hiç kuşkum yok. İşlerinden biri başka biri yok. Şöyle baktığımız zaman yani AK Parti'den ikinci sıra milletvekili adayız. Biz herkesi kucaklayacağız. Herkesin milletvekili olacağız. Muğla'nın milletvekili olacağız. Yani biz çalışmak için yola çıkıyoruz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ben herkese teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Başkanım, e, bazı vatandaşları izledik, gördük. E, Sizi çok desteklediklerini söylediler. E, hatta bazıları yakalarında yine sizin broşürlerinizle. E, bir e, teyzecik de hep size oy verdik, hep diğerlerini yırttım attım dediler. O anda duygulandınız. Neler söyleyeceksiniz?
Tabii ki bu AK Parti'nin bu millete verdiği güven destekten ileri geliyor. AK Parti herkesi kucakladı. Cumhurbaşkanı bugüne kadar verdiği sözlerin hepsini bir bir yerine getirdi. Yani Cumhurbaşkanımızın ağzından çıktan sonra yapmayacağı iş yoktur. Yeter ki çıksın ben bunu yaparım dediyse demek ki onlara da dokunmuş, vatandaşa dokunmuş. Biz buraya milletin efendisi olmaya gelmiyoruz. Milletin hizmetkarı olarak geleceğiz. Cumhurbaşkanının şiarıdır. Bunu da biz sahada gösteriyoruz. Bizlere büyük destek var. Ben herkese teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Nasılsın, iyisin? Allah iyilik versin inşallah.